Git iş işten geçmeden Çok geç olmadan vakit Günahıma girmeden Katilim olmadan git Git de şen şaprak Günleriyle gün ekle Beni kahkahaların Sustuğu yerde bekle Git ki siyah gözlerin arkada kalmasınlar. Git ki gamlı yüzümün hüznüyle dolmasınlar. Madem ki belli hayat sana kafes kadar dar. Uzaklaş ellerimden uçabildiğin kadar. Hadi git benden sana dilediğince izin Öyle bir uzaklaş ki Karda kalmasın izin Kahrımın nedenini Söylesem irkilirler çünkü herkes beni kays, seni Leyla bilir Sanırlar ki sen beni biricik yar saymıştın. Oysaki hep yedekte, hep elde var saymıştın. Hadi git, ne adres, ne bir hatıra bırak. Zannetmek pişmanlık, mutluluk kadar uzak. Sanma ki fazla var. Geldiği gibi gitmez. Sanma ki hüsranımı görmeye ömür yetmez. Her darbene tahammül edecektir bedenim. Gururum mani olur perişanıma benim. Yarî Ferhat olanın ellerle ülfetine şirin ol katlanayım dağ gibi külfetine. Henüz layık değilken tomurcuk kadar aşka sana gül bahçesini kim açar benden başka Her çaya arılara meyhanedir çiçekler Kim bilir şerefine kaç kadeh içecekler Madem ki aşk tablosunun taklidinden acizsin Git de çağdaş ressamlar Modern resimler çizsin Ne vedaya gerek var Ne de mektuba hacet Git de Allah aşkına Bir selama muhtaç et Güllere de aşk olsun Gene sen kokacaksan Fallara da aşk olsun Gene sen çıkacaksın Kopsun nereden inecekse... Artık bu bağ, bu düğüm... Her gece daha berbat... Daha vahim gördüğüm... Korkulu düşlerimi... Yorumdan kaçıyorum... Sırf sana üzülüyor... Sırf sana acıyorum... Git iş işten geçmeden... Çok geç olmadan vakit... Günahıma girmeden... Katilim olmadan git... Günahıma girmeden... Katilim olmadan git. Hadi git.